Dostlar, bugün dükkana geldim. Burası dinlenme salonumuz. Burası da Fethiciğim. Belediyede bir imza işimiz vardı, oraya geldik. Uğur saç yıkıyor herhalde. Evet. Merhaba arkadaşlar. Dükkandan çıktık. Şimdi Samsun'a doğru yola çıkıyoruz. Ve gördüğüm şeyleri falan atacağım, sizlerle paylaşacağım. Şoförler Cemiyeti'nde durduk. Bu Kırıkkale'yi çıkınca. Fethi nereye? Tamam. Bura Şoförler Cemiyeti'nin dinlenme tesisi. Fethi tuvalete gitti. Bugün yoldayım diye oruç tutmadım. Kız kardeşim de diyor ki, oh diyor, o diyor daha önceki zamanlar için geçerliydi. Hani develerle falan yolculuk yapılırken. Ben de dedim ki sana ne, Allah öyle bir hak vermiş, sana ne? Sana ne dedim. Afeticiğim de geldi. Öyle vallahi. Ben de dedim sana ne? Allah bana o hakkı vermiş, ben kullanıyorum arkadaş, sana ne? Şimdi yola çıktık, Şoförler Cemiyeti'nden ayrıldık.
Lavaboları falan hep kapatmışlar.
Ya herhalde bayrama mı hazırlık yapıyor? Millet yola düşecek.
Yok canım, ne bayrama işte şeyi.
Ama o da saçma.
Petrol ofisinde yıkıyorlar tuvaleti.
Aa. Leblebi diyarı Çorum'a geldik. Şimdi inip birazcık leblebi alacağız. Leblebinin diyarı Çorum'a geldik. Ben şu leblebiyi çok seviyorum. Ondan alıyorum.
Nasıl yiyor?
Bundan alıyorum.
İşlerim de yok.
Peki buradaki yemiyor mu normalde? Görüyorsunuz. Harika şeyler ya. Leblebi deyince biliyorsunuz Çorum akla geliyor. Bu çakıl taşlarını da çok seviyorum ben. Çocukken yediğimiz leblebi tozları. Ay bak sabun çeşitleri. Bunların gerçekten çok güzel kokuları. Ah vallahi mis mis. Normalde öyle seviyorum, öyle seviyorum ki. Ay çok güzel kokuyorlar. Ana şurada da var. Burada da kabak lifine sarılmış sabunlar var böyle. Bunlar da güzel. Ben almıştım. Ballısını almıştım. Bundan da almıştım. Bunlara da kahve yapıyordum ama kırdım yanlışlıkla. Şeyler var genelde Karadeniz yöresine özgü. Burada güveçler. Şunlarla alabalık ve levrek falan çok güzel buğulama oluyor. Çok beğeniyorum. Almıştım. Mesela bakın şöyle geniş bir tepsi var. Çömlekten. Ben bunları çok seviyorum. Almıştım. Çok da sağlıklı. Bunlar da yemek yapmak tabii ki. Ve tünele giriyoruz.
En uzun tünel bu Fethi işte.
Havza tüneliymiş.
Aha, Havza Tüneli. Au, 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 au. Sevgili dostlar, bu gördüğünüz bayrak şu an dalgalanan bu çevrede en büyük bayrak. Samsun'un Kavak ilçesinde bir benzinlikte. Denizimizi gördük. Samsun'a geldik. Bütün maceralarımı çekeceğim. Atacağım, takip edin.